Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, 17 Haziran 2025 Yavuz Sultan Selim Camii'nde bulunuyoruz. İsmailağa Camii İlim ve Hizmet Vakfı'nın organizasyonunda gerçekleşen Sahîh-i Buhârî Hatmi programındayız. Şu anda Yavuz Sultan Selim Camii'nde gerek erkek gerek hanım kardeşlerimizden 1000'i aşkın katılımcıyla beraber Sahîh-i Buhârî okunmakta ve inşallah 29 Haziran Pazar günü Buhari hatminin neticelenmesiyle beraber katılımcılarla beraber bir icazet programı tertip etmiş olunacak. Öncelikli olarak buradan katılan, bu programa katılan, yurt dışından gelen değerli ulemaya, yurt dışından ve yurt dışından katılan değerli ilim sevdalısı olan kardeşlerime buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Yavuz Sultan Selim Camii İmam Hatibi olarak bu cami-i şerifte böyle ulvi bir programın gerçekleşmesinden dolayı da son derece memnunum ve müteşekkirim. Kıymetli müminler, sayın dinleyenler ve izleyicilerimiz, bu program İsmailağa cemaatimizin adeta varlık sebebi olan bu cemaati Nakşi tarikatını Şeyhi Ali Haydar Efendi'den alıp bugünlere kadar gerek ilmi çalışmalarla gerekse tekke ve tasavvufi çalışmalarla bu hale getiren, olgunlaştıran, geliştiren, gerek Türkiye'de gerek dünyada yayılmasına, tanınmasına vesile olan Mahmud Efendi Hazretlerimiz adına bu program tertip edilmektedir. Dolayısıyla bunun da bizim açımızdan ayrıca bir gurur verici tarafı var. Geçen sene aslında bunu Mahmud Efendi Hazretlerimiz adına yapacaktık. Fakat muhterem babam Hasan Efendi Hazretleri'nin hemen öncesinde vefat etmiş olması dolayısıyla katılımcı arkadaşlarımızın, hocalarımızın Hasan Efendi Hazretlerimiz adına bunu yapalım dediler. Dolayısıyla geçen seneki Efendi Hazretlerimizin adını da zikrederek ve onun halifesi olan Hasan Efendi Hazretleri adına geçen seneki program tertip edilmişti. Ondan önceki, yani Efendi Hazretlerimizin birinci yılı, vefat birinci yılı İsmailağa Camii'nde hatmi şerifler okunarak, binlerce hatimler okunarak ve dualar yapılarak tertip edilmiş.
Hatırası yad edilmişti. Dolayısıyla geçen sene Hasan Efendi'nin vefatı dolayısıyla Sahih Müslim programı onun adına tertip edildi. Bu sene Efendi Hazretlerimizin de Buhari Şerif'e olan ilgi ve alakası ve Buhari Şerif'ten ezberlemiş olduğu hadis-i şeriflerden oluşan Siracül Müttakin kitabı, dolayısıyla bu programa katılan ve icazet alan kardeşlerimize de hem İsmail Ağa Camii İlim ve Hizmet Vakfımız hem de Siraç Yayınevimiz tarafından inşallah hediye olarak verilecektir. İnşallah bundan sonraki yıllarda Efendi Hazretlerimizin vefatı dolayısıyla onu hatırlamak, onu anmak, onu yad etmek için bu Cami-i Şerif'te Kütüb-i Sitte'deki diğer kitapların da hatmi şerifleri ve icazet programları tertip edilmiş olacaktır. Böyle ulvi şahsiyetler ancak cami merkezli ve ilim halkalarıyla yad edilebilir, anılabilir, hatırlanabilir. Bununla beraber camiamızın birliğine, bütünlüğüne, ulemanın camiamızda olan irtibatına, iltisakına da vesile olması dolayısıyla ayrıyeten memnun edici bir tarafı vardır. Dolayısıyla bu program vesilesiyle gerek bizatihi gelerek bu programa katılan Buhari Şerif icazeti alacak olan kardeşlerimiz, gerekse gelemeyen yurt dışından online olarak internet üzerinden bu programa iştirak eden bütün kardeşlerimizi kutluyorum, tebrik ediyorum, gözlerinden öpüyorum. Mübarek olsun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu mübarek Buhari Şerif hatmi vesilesiyle başta Gazze'de, Kudüs'te, Filistin'de olmak üzere dünyanın dört bir köşesindeki Müslüman kardeşlerimizin kurtuluşuna, birliğine, beraberliğine, maddi ve manevi güç ve kuvvetine vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Allah'a emanet olun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.